Bir saniye. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neyse. Aa, ödüller var. Ha. Aklıma bir saniye bekle. Dur. Geldim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videom biliyorsunuz bir forklift e, videosuydu. E, tekrar çekeceğim. Ayrıca bugün çok video yükleyeceğim. Allah izin verirse. Allah izin verirse çok yani. Şimdi özel olay. Ne bitti la? Niye bir dolar bu? Neyse. Bunu seçelim. Forklift. Hangisi daha güzel acaba? Kanka. Yaban arısı. <clears throat> Özel mevzu deyip duruyor. Bu ne acaba arkadaşlar ya? <laughs> Toytoa, Misad Rat, Fuster, Hangaya, The Santa. Satın al, satın. Peki nasıl arttırabiliyoruz bunu? Neyse. Evet, hemen başlayalım. İnşallah telif yemeyiz lan. Canım çıktı. Rat satın al. Alamıyoruz. Neyse, belki oyundan çık geri yaptığımızda da. Bundan zor modda tamamlamamızı istiyor arkadaşlar. Neden yani böyle join the boss yüzde kırk dört ama böyle istiyor, ben az önce az önce E'ye oynadım. Oley. Neyse dur. Şimdi şöyle hoppala başım akara. Gigi hoppala. Ama bunu kaldır indir yapabilmem için daha da küçültmem gerekiyor. Şurayı.
Ayağım titredi. Neyse şimdi bunu nereye park edecekmişiz? Şunu alalım bu arada. Abi nereye sığıyor? Tamam. Tamam tamam gördüm gördüm. Şimdi o, böyle yapsak girer mi? Girer mi? Girer mi? Girer mi? Şimdi bunu aş. Hah. O. Şuraya bıraksam olur mu? Olmaz. Neden? Korktum bu arada. <gasps> Her şey giderdi. Vallahi her şey giderdi abi. Ah tam tam geç çok. Oh, tamam. Şimdi şu K harfini de alalım. Gereksiz ama alalım. Gene normal olmaz. K K'dir. Kaan Ayhan kes. Ben bu arada Galatasaraylı değil. Ne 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 ne. Bunlar ne abi ya? İp mi? Elektrik teli mi? Ne bunlar ne? Bu arada şu an Bluetooth kulaklığım takılı oynuyorum. Ha şöyle ses gelmemesi lazım. Hani zor gelir. Aa bu bu tamam. Aa devirdik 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 devirdik. Abi ben ters bir şekilde yapamıyorum ki ya. Cheryl. O. O. Çok iyi abim, çok güzel, böyle izler misiniz? Böyle izlemezseniz izlemeyin bana. Ama bir kere böyle bir oynamayı deneyelim. First person hiç sevmem ama bazı oyunlarda severim sadece. Yani, yani kullanamam first person'ı. Olmazsa yukarı. Oh süre bitti. Biri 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 biri. Ben ne diyorum? Olmadı mı? Nasıl olmadı? İşte bu yüzden sevmiyorum. Heh oldu şimdi. Şimdi şu devirdiğimiz eşyayı alalım. Ama aman aman aman. Heh tamam. Ok. Şimdi bunu da oraya park edecekmişiz. Oyun güzel bu arada ya. Seviyorum hani Android Oyun Club'da gezinirken öyle bir görmüştüm.
İndireyim dedim. Bu arada şey D L S videosunda mı artık bir tane video yüklemiştim. P C Creator değil ama bir D L S videosu yüklemişim. Oo, ses kayması almış başını vermiş başını gidiyor. Tutmazsa silerim zaten. Oyun ka- fena kasıyor. Niye? Dur. Oyun çöktü. A Oyun. Oyun kasıyor arkadaşlar. Ha, tamam. O zaman şöyle bir şey göstereyim. E S oynadım dedim ya. Gir abim oyuna. Şimdi göstersem bir dert, göstermesem bir dert. Göstersem bir dert, göstermesem bir dert. Ah. Aa, bu oyun fena kasıyor. Neyse, videonun yarısında oyun kastı.